Geçmiş olsun Oğuzhan Bey.
Hemen soralım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biraz uzun sürdü herhalde. Yaklaşık bir saattir içeridesiniz.
Basın vekilleriniz de geldi. Anlaşmalı olarak boşandığınız için taraftar da birbirinden bir şey istememiş. E öyleydi zaten yaptık açıklamamızı. Birçok iddia ortaya atıldı da takılarla ilgili, paylaşımlarla ilgili,
Hı hı.
E, saat söz konusu.
evle ilgili.
Neden adalar olduğunu öğrenseydik bari.
Arkadaşlar yaptık açıklamayı. Yaptık konuştuk. Teşekkür ederim.
Ama biz de konuştunuz Oğuzhan Bey.
Çok sağ olun. Buyurun Oğuzhan Bey. Çok teşekkür ederim.
Neden adalar onu öğrenseydik.
Zahmet verdik size. Kusurumuza bakmayın. Ha gel.
Şöyle ben nereye
Çetin, Ayşegül Hanım'ın otursun. Sen arkadan gelirsin. Kolay gelsin.
Merhabalar Demet Hanım.
Demet Hanım merhaba.
Merhabalar, çok teşekkür ederim.
Çok kısa hemen.
Ee, boşanma gerçekleşti.
Ben sizi hiç yormak istemiyorum.
Çok kısa bir iki cümle alsak sizden.
Kusura bakmayın.
Anlaşmalı bir boşanma oldu.
Çok te Yok yok buna hiç gerek yok.
Yavaş yavaş.
Bir açıklama yapmayacağım arkadaşlar.
Bir talepte bulunuldu, bulunuldu mu?
Çok teşekkür ederim.
Karşılıklı bir talep var mı merak ediyoruz.
Çok sağ olun.
Boşanma sebebini de merak ediyoruz.
Biraz uzun sürdü herhalde. Bir buçuk saattir içeridesiniz.
Gizlilik kararı da alındı.
Tamam daha şey yapmıyordum.
Neden adalar onu öğrenseydik Demet Hanım.
Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.